Bir güzel sevdim ben bir güzel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu nedir Merveciğim?
Gülersen kafana damacanayı yersin.
Evet, gülersen kafana damacanayı aha da böyle yersin.
Aa!
Hacı. Yalnız bunun içi dolu. Neyse.
Evet.
Evet, beklemeden arkadaşlarım Merve bir darbuka şov yapsın size. Dur, reklama girmeyelim. Evet, evet. Hop. Başla.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Merve ya.
Bu ne be?
Aha, aha, gel, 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 gel.
Hayır bu diye bir şey miydi?
<laughs>
Adam başlamadık.
Olsun, güldü. <laughs> Gel, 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 Merve, Merve, gel, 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 gel.
Peki. <laughs> Ama çok komik.
Bu kadar da başarısız olunamaz ya.
When you see somebody cute and you try to walk past all cool, but you look like this.
Tamam.
<laughs> Vallahi ben bıktım Merve, yeter ya. Vallahi kendimi kötü hissetmeye başladım ya. Bugün herhalde gece yatamayacağım Merve bunun ağrısıyla.
You shall not pass. Ben sana öyle bir vuracağım ki böyle bam <laughs> diye.
Devam ediyoruz. Yemin ederim videonun başlığı ne Merve biliyor musun?
Ne?
Videonun başlığı Merve'nin kafasını <laughs> su bidonuyla yardım ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok komik. Yani boşluğuma denk geldi.
Vurayım bari o zaman, ne yapalım?
Vur.
Hadi bu sefer yavaş vuruyorum. Boşluğuna geldi hadi.
Zaten aa!
<laughs>
<laughs>
Lan köpek!
Beyin sarsıntısı geçirdim.
Yavaş vuracağım diye. <laughs> Merveciğim özür dilerim.
Önemli değil, tamam.
Of, oha lan. Neyse izleyelim hadi.
Aa.
<laughs> Tamam, dur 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 dur. <laughs> Yavaş vur, yavaş. Oo, ne yaptın hayvan? Merve nasıl vuruyorsun? İnsan mısın?
Lan köpek!
Kafamı yarsaydın.
<laughs> Tamam. Zaten bir kere vurdum.
Bir kere de vurdun da kafamı yardın yani. Bu videonun sonu iyi bitmeyecek gibi geliyor bana.
Aa.
Tamam.
Oo. <laughs> Kafam. Merve bak. Orasıyla vurmuyor mu?
Tamam.
Şurasıyla vur, şurasıyla ver, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Burayla vurma bak. Burayla vur da kafam yarılsın, tamam mı?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Hadi.
Sen ne yapıyorsun? Ana.
Ne oldu lan?
Aa, osurdu lan kız.
Gözümü kapatıyordum.
Korkudan.
<laughs> Bir şey.
Tamam, sayılmaz mı? Sayılmaz, tamam.
Aynen.
Söylemeseydim gülmeyecektim bile.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ya. Ya hiç gülmeyeceğim videolara gülüyorum ya normalde. Niye?
<laughs> Ne bileyim ben.
<laughs> Sen de yıkasın kendine. Tamam, hazırım hadi. Merve bak bir tane. Ha.
Al hadi al.
Tamam iyi.
Ağladın. Ağlak ya. Üzüldüm lan adama.
Set. Set bir durumdu bu. Onunu satayım. Mezarlık etti kızı ya.
El hareket çekecek sandım.
<laughs> Ya hayır ya. Of. Dur dur tamam. Tamam hazırım. Abo.
Evet, bu videonun sonunda bak ben sana söyleyeyim.
Pardon.
Ya bir yerimiz kanayacak, <laughs> tamam mı? Ya da birimiz travma geçirecek.
Şurası geldi, şurası geldi.
Dikiş atacaklar yani kafamıza gece gece.
Ne yapıyorsun?
Abo. Abi. Ne oldu şimdi? İkimiz aynı anda güldük.
Hangimiz güldü şimdi?
Ne olacak? Tamam devam o zaman. İkimiz aynı anda güldüysek devam ediyoruz.
Tamam. Tamam. Zaten önceki videoyu gülmemek için kendimizi tuttuğumuz için güldük.
Büyük bir ihtimal. Ana. Yavru.
Kesin çok kötü bir şey olacak. Ayıp.
Ayıp ettin beni. Dın dın dın.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeceğim. Eğer o siyah sahne gelmeseydi hiç komik değildi video.
Finini.
Evimize sanki melekler indi. <clears throat> Abi söyleyeyim, geçen vurunca burası yamulmuş.
Oha yamulmuş lan.
Yamulmuş.
Görünüyor mu ki? Göster bakayım.
I am from Japan, and I will chop this gingerbread out on count three. 1, 2, 3.
<laughs> O ne bu? Ben güldüm, farkında mısın? <laughs>
Ben çocuğun neden böyle bir şey yaptığını anlamadım.
Farkında değiliz. Ama o neymiş ki?
Çocuk durdu. <laughs> I'm from Japan dedi.
<laughs>
<laughs> Pat diye vurdu, neden?
Maketmiş yani.
Üzüldüm.
Allah. Yalnız gerçekten acıdı lan.
Yanarım. <laughs> Yaram içeride.
Var ya, başım dönmeye başladı biliyor musun?
Oo!
<laughs> Ya hayır, üst üste olamaz ya. Üst üste olamaz. Ah. Kafam yarıldı ya.
Top patladı lan.
Kafam yarıldı yarıldı. Her yeri acıyor ya kafamın. Abo.
Ne oldu?
Yandım Merve, yandım Merve, yandım Merve.
Kızın o son bakışına güldü. <laughs> Böyle yattı şöyle kaldı bakıyor.
O işte çaresizlik deniyor Merve ona.
Oldu.
Çaresizlik. Bak ses duyuyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Dın.
Ya dayı videosu koymayın, gülüyorum ben ya.
Kenny, can you say daddy?
<laughs> Sayılmaz.
Tamam.
Çok tatlı, çok tatlı. Bu neymiş? Bakalım.
Dayı olmayan video.
<laughs> Dır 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 dır.
Hayır sen de güldün. Sen güldün asıl.
Ne?
Sen güldün asıl.
İkimiz de güldük.
Hayır tamam.
Ama önce kim güldü?
Sen güldün.
Tı tı yaptın sen.
Sen güldün. Hayır. <laughs> Tamam tı gülmek değil.
Kim yaptı arkadaşlar?
Değilmiş.
Niye?
<laughs> Bu neydi şimdi ya? Ya of ya. Of ya, of ya. Of ya. Of ya, of ya.
Bu sefer ya şey yerle vurmadım.
Evet. Sonunda öğrendim Merve gerçekten.
Acımasın o kadar diye. Evet. <laughs>
Kafamı yardıktan sonra çok teşekkür ederim.
Got in ready. Hello. How are you people?
Buna niye güldüm ben şimdi ya?
Evet abi, bu videonun son vuruşuydu.
Ben buna niye güldüm ya?
Hazır mısın bu vuruşa?
Bu son mu?
Evet.
Yenildim mi yani şimdi, ne oldu?
Evet.
İyi.
Yenildin.
Son video muydu?
En çok sen güldün bence.
Harbi lan. O kadar laf ettim sana.
En çok sen güldün. Aynen. İlk 2-3 videoya güldüm diye. Meyve bu kadar olmaz meyve emre. Sonra pufur pufur <laughs> falan.
Ya ama ben şimdi yani niye böyle oldu anlamadım.
Oh my god. Mo şimdi yürü.
<laughs> Nani? Oh. Oğlum daha fena bir şey bekliyordum Merve. Yenildim ya böyle. Yıkılmam falan.
Evet ama işte şey kafanı parçalamak istemedim. Yoksa biliyorsun.
Vay be Merve. İşte kardeşlik bu arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.